Merhaba, iyi günler. Bugün MHP'den ayrılan, daha doğrusu ayrılmak zorunda kalan e, grupların, şahısların e, şansı olup olmadığını e, değerlendirmek istiyorum. Bu konuda görüşlerimi söylemek istiyorum. Tabii ki öne çıkan isim Meral Akşener. E, Meral Akşener ve diğerleri demek doğru olabilir. Diğerleri deyince tabii akla gelen Ümit Özdağ ve Sinan Oğan gibi isimler var. Onlarla beraber partiden ilişkileri kesilen milletvekilleri var. Eski ülke ocakları başkanları var, eski il başkanları var. Ve son referandumda MHP tabanının %70 ila %75'inin Genel Başkan Devlet Bahçeli'nin gösterdiğinin aksine hayır için oy verdiği yolunda bir takım, önermeler var, değerlendirmeler yapılıyor. Ee, rakam %70 oran, %70-80 arası mıdır bilmiyoruz ama yarıdan fazlasının hayır verdiği çok net e, gözüküyor. Ee, bir de şunu söylemek lazım. MHP tabanından ne kadar çok e, evet çıktıysa AKP tabanından da o kadar çok hayır çıkmış olması lazım. Böyle ilginç bir denge var. Şimdi Akşener'in e, bir şansı var mı? Öncelikle son mahkeme kararı ve kimseyi şaşırtmayan mahkeme kararıyla Akşener ve diğer muhaliflerin yaptığı e, kongre geçersiz sayıldı. E, dolayısıyla artık e, Akşener ve arkadaşlarının MP içerisinde siyaset yapabilme e, arkadaşları diyorum ama Akşener e, ve benzer durumdaki diyelim çünkü çok. Ee, organik ilişki olmayabiliyor ee, MHP'li muhalifler arasında. Birlikte hareket ettikleri de oluyor ama e, aynı hareketin içerisinde şu anda değiller. Belki daha sonra olacaklar. Ee, artık MHP içerisinde varlık gösterme ihtimalleri, imkanları kalmadı. Dolayısıyla şu andaki soru parti mi kuruyorlar? Parti mi kuracaklar? Hatta partiler mi kurulacak? Yani MHP'den ayrılanlar bir parti mi kuracak yoksa Meral Akşener'in liderliğinde yoksa her biri ayrı ayrı parti arayışına mı girecek şeklinde bir soru var. Ee, öne çıkan eğilim e, Meral Akşener'in bir parti kuracağı yolundaki beklentiler yüksek. Diğerlerinin de bu parti içerisinde yer alabilecekleri ya da Meral Akşener'in e, yaptığını gözleyip belki kendi partilerini, hayata geçirecekleri yolunda değerlendirmeler yapılıyor. Ama her halükarda bir parti kurulacaksa bu parti esas olarak Meral Akşener'in inisiyatifiyle kurulacak. O anlaşılıyor. Birden fazla parti olursa da en çok dikkat, dikkat çekecek olan, öne çıkacak olan kesinlikle Meral Akşener. Peki bunun bir şansı var mı? Açıkçası bir parti kurmak zorunda olsalar da Böyle bir partinin önümüzdeki dönemde kısa vadede ki çünkü 2019'da seçim yapılması söz konusu, genel seçimlerin ve cumhurbaşkanı seçimlerinin aynı anda yapılması söz konusu ve bugünden yarına kurulacak olan bir partinin, diyelim ki 3 ay içerisinde kurulmuş bir partinin 2019'daki seçimlerde etkili olabilmesi birçok açıdan çok zor. Ama öncelikle sorun şu, öncelikle... 2019'da yapılacak olan seçim de Cumhurbaşkanlığı <laughs> ikiz seçimde Cumhurbaşkanlığı seçimi öne çıkacak. Genel seçim geri planda kalacak çünkü Türkiye <laughs> başkanlık sistemine geçti. E, parlamento iyice artık ikinci, üçüncü derecede önemli bir yere dönüştü. Dolayısıyla Meral Akşener bir parti kuracak olsa bile ve bu partiyi genel seçimlere elinden geldiği kadar, ne kadar hazırlanabiliyorsa, hazırlansa bile önemli olan Cumhurbaşkanlığı seçimi olacak ve o zaman soruyu şöyle çevirmek gerekecek. Meral Akşener Cumhurbaşkanlığı seçiminde aday olacak. mı? Şimdi burada çok e, iç içe bir süreçten bahsediyoruz ama aslında birbirini dışlayan bir şeyden bahsediyoruz. Şöyle ki, eğer Meral Akşener bir parti kurma yoluna gitmezse, 2019'da e, Tayyip Erdoğan'ın Muhtemelen Tayyip Erdoğan aday olacak yine. E, karşısındaki en güçlü adaylardan birisi olarak sivrilebilir. Ama aynı Akşener bir parti yoluna kurma yoluna giderse ki muhtemelen böyle yapacağını bek bekliyoruz. O zaman herkesin partiler üstü bir cumhurbaşkanı adayı olma ihtimalinin daha da azalacağını söyleyebiliriz. Yani Meral Akşener'in önünde şu anda... E, bir tercih var. Ya parti kuracak ve uzun bir yolculuğa çıkacak ya da parti kurmayı erteleyip 2019 seçimlerinde ki öne dağılınabilir tabi, Cumhurbaşkanı adayı olarak kendini e, muhalefetin adayı olarak kendini kabul ettirmeye çalışacak. E, parti olarak başarılı olması kısa vadede çok Mümkün gözükmüyor. Yani bu hiç başarılı olmayacağı anlamına gelmez ama etkili bir şekilde bir iktidar ortağı vesaire olabilmesi için e, yeni bir parti için çok erken. Tabii ki bunun örnekleri var. AKP Türkiye'de örnek ya da en son Fransa'da Emmanuel Macron'un e, yürüyüş hareketi buna bir örnek. Emmanuel Macron'un kendisi buna örnek. E, ama orada ne oldu? Önce Macron kendisi çıktı. Cumhurbaşkanlığını kazandı. Onun getirdiği... Etkiyle kurduğu, apar topar kurduğu parti ya da partiye dönüştürdüğü hareket seçimlerden çok başarılı çıktı. Daha doğrusu çok düşük katılımlı bir seçimden açık ara birinci çıktı ve mecliste her türlü çoğunluğu elde etti. Şimdi burada bizde aynı anda yapılacağı için Akşener'in önce Cumhurbaşkanlığı seçimine girip ardından Partiye bakmak gibi bir seçeneği olmayacak. Seçimler aynı anda olacağı için e, ya partiyi seçecek ya cumhurbaşkanlığı adaylığını ya da ikisini birden deneyecek. İkisini birden hem parti kurup hem cumhurbaşkanlığı adayı olması e, partili olacağı için işini biraz zorlaştıracak. Bir diğer konu MHP'nin buna nasıl direnç göstereceği. MHP şu anda iktidar partisiyle İç içe geçmiş durumda. Siyasi iktidarın adı konmamış bir e, partneri. Kendisi bu iktidarın imkanlarından ne derece istifade ediyor? Bu çok çıplak gözle görülebilir bir şey değil. Ama en azından şunu biliyoruz ki parti içi muhalefetin etkili olamamasında siyasi iktidarın, özellikle yargı siyasi iktidarın kontrolündeki yargının birinci derecede rolü oldu. Dolayısıyla… E, iktidar şu anda Akşener ve diğerlerinin MHP içerisinde siyaset yapamamasının e, devlet bahçeli büyük ölçüde siyasi iktidarın desteğine borçlu. Ama bu defter kapandı artık. Bundan sonra nasıl bir şey olacak? MHP herhalde MHP'nin önündeki en temel meselelerden birisi e, Akşener ve diğerlerinin kendi tabanını ve örgütünden, koparmak istediği parçaları muhafaza etmeye çalışmak olacak ve dolayısıyla ülkücü hareketin içerisinde önümüzdeki dönemde parti kurma çalışmalarına paralel olarak bayağı bir sertleşme bekleyebiliriz. Ve burada da tabii MHP Genel Merkezi'nin en büyük destekçisi devlet olacak. Yani devlet Bahçeli en büyük desteği devletten görecek. Bunun da anlamı Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan demek. Dolayısıyla Bahçeli'nin önümüzdeki dönemde kendi partisinden kopanlarla yürüteceği mücadelede devlette yine bir anlamda bağımlı olacak ve dolayısıyla bunun karşısında da e, siyasi iktidarın ihtiyaç duyduğu anda yanında yer alabilecek. Böyle bir olay var ama şunu da özellikle vurgulamak lazım, artık Bahçeli yönetiminin MHP tabanına verebileceği çok fazla bir şey kalmadı. Tabii ki tabanın belli bir kesimini ve örgütü kontrol ediyor. Ancak bir hareketlilik, bir heyecan yaratabilme durumunda değil. En fazla şey olabilir, iktidardan açık bir şekilde pay alması halinde belki birazcık hareketlilik sağlayabilir. Buna karşılık Akşener ve diğerlerinin MHP tabanına ama MHP tabanının da ötesinde bir kesime seslenebilme imkanları var. Ee, özellikle Meral Akşener'in geçmiş merkez sağda olup da daha sonra tercihini AKP'ye doğru yapmış olan ve şu anda da AKP ile bir takım şu ya da bu nedenle sorun yaşayan kesimleri kazanabilme, kendi etrafına çekebilme potansiyeli var. Yani Akşener sadece MHP tabanından ve MHP örgütünden değil, MHP dışı sağ çevrelerden, siyasete yeni atılan gençlerden ve kadınlardan belli bir destek alabilme potansiyeline sahip. Ama bu potansiyelin onu Türkiye'de Tayyip Erdoğan'ın rakibi yapabilecek bir çapta olduğunu söylemek şu aşamada mümkün değil. Bir diğer husus, Akşener ilk ortaya çıktığında, MHP içerisinde bir muhalif figür olarak ortaya çıktığında hem MHP'de çok büyük bir örgünlük hem de ana muhalefet partisinde bir pasiflik vardı. Ama son adalet yürüyüşüyle beraber CHP ve lideri Kemal Kılıçdaroğlu bir dinamizm yakaladı. Ve bu yakalanan dinamizm de Akşener'e olan ilgiyi ister istemez azaltmış durumda. Çünkü CHP ne zamandan beri ilk defa etkili bir muhalefet yapabilme profili sergiliyor. Dolayısıyla Akşener'e atfedilen anlamların azalmış olduğunu görüyoruz. Ve şu andaki soru malum, Akşener desteklediğini bildiğimiz, olumlu konuştuğunu bildiğimiz adalet yürüyüşüne bir şekilde katılacak mı? Bir iddiaya göre bayramdan sonra katılması, katılacağı söyleniyor. O zaman işte yeni bir takım e, şekillenmeler, bir araya gelmelerle karşı karşıya olabiliriz. Dolayısıyla önümüzdeki sorun, Akşener ve diğerlerini parti kurup kurmayacağı sorusunun ötesinde, Akşener ve diğerlerinin mesela ana muhalefet partisiyle, CHP ile nasıl bir ilişki içerisinde olacakları, ve son referandumda bir şekilde hayır oyunda birleşmiş olan bu kesimlerin 2019'a doğru yeni bir takım birliktelikler içerisine girip girmeyecekleri meselesi ve hatta böyle bir yakınlaşmalar söz konusu olursa HDP'nin böyle bir süreçte nasıl bir rol oynayabileceği yer alıp almayacağı meselesi gibi ilk duyulduğunda zor ama hayatın akışı içerisinde e, çok da zor olmayan bir takım, e, cevabı çok da zor olmayan bir takım sorularla karşı karşıya gelebiliriz. Şimdi Akşener'in önündeki en temel mesele bence e, bir MHP lideri Devlet Bahçeli'ye karşı bir hareket mi başlatıyor, yoksa Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a karşı bir hareket mi başlatıyor? Bunu… Çok iyi e, belirlemesi gerekiyor. Şu ana kadar ki e, izlediği tutum şöyle bir şeydi. MHP içerisinde siyaset yapma imkanı kapanmadığı için e, esas olarak MHP için bir mücadele veriyordu. Ama MHP için mücadele verirken, özellikle onun mücadele verdiği dönemde MHP lideri Devlet Bahçeli, siyasi iktidar ve cumhurbaşkanı Erdoğan hakkında genellikle pozitif tutumlar takındığı için Bahçeli eleştirirken iktidarı da eleştiriyordu. Ama artık MHP içerisinde siyaset yapma imkanı kalmadığı için yeni dönemde MHP eleştirisinin ötesinde daha genel bir siyasi iktidar eleştirisi ve Erdoğan eleştirisini hayata geçirebilmesi gerekiyor ve bunu yaparken de hangi motifleri kullanacağı önemli. Kullanacağı motifler mesela ee, MHP tabanının öne çıkarttığı, Türk milliyetçiliğinin öne çıkarttığı motifler mi olacak? Yoksa daha liberal, merkez, sağa yakın bir takım şeyler mi dile getirecek? Ee, temel hak ve özgürlükler konusunda ya da e, demokrasi konusunda, hukuk devleti konusunda ne tür pozisyonlar alacak? Ee, Kürt meselesi konusunda şu anda uygulanmakta olan ve Bahçeli'nin de onay verdiği çizgiyi o da bahçeli gibi onaylamakla mı yetinecek yoksa başka bir takım açılımlar mı sergilecek bütün bunlar önünde duran meseleler ve aslında bu zor meseleleri üstlenebilmek bunların üstesinden gelebilmek ve bu arada ülke çapında bir örgütlenmeyi gerçekleştirebilmek konusunda e, imkanları nedir e, şu ana kadar bu konuda e, gördüğümüz kadarıyla yerel bir takım MHP kökenli, ülkücü hareket kökenli insanların imkanlarıyla bir takım organizasyonlara giriştiğini görüyoruz. Ama bu devlet destekli bir MHP karşısında ve aynı zamanda hazine yardımı da alan bir MHP karşısında şansının imkan karşılaş imkanlar kıyaslandığı zaman onun kadar güçlü olmadığını çok rahat bir şekilde görüyoruz. Bir diğer hususta tabii Oal döneminde. E, hukuk devletinden hayli uzaklaşılmış bir Türkiye'de e, birçok keyfi engellemeler de, baskılar da pekala önlerine çıkartılabilir. E, bu hiç kimseyi şaşırtmayacaktır. Daha önceki dönemde, referandum döneminde yaşadığımız, tanık olduğumuz bir takım olayları biliyoruz. Önümüzdeki dönemde bir partileşme ya da 2019 seçimlerinde, Cumhurbaşkanı adayı olma gibi bir e, durumda e, işi daha da zor olacaktır. Kistel olarak ne düşündüğümü de söylemek istiyorum. E, şu anda Türkiye'de 2019'da Tayyip Erdoğan'ın karşısına nasıl birisinin çıkacağı konusunda e, insanların kafasında sorular var. Bu sorular aynı şekilde siyasi iktidarı ve Erdoğan'ı destekleyen hatta Erdoğan'ın da kafasında vardır herhalde. Kimin, kimlerin çıkabileceği konusu, ee, özellikle Batı ülkeleri de bunu çok merak ediyor. Ve ilk telaffuz edilen isimlerden birisi Meral Akşener. Meral Akşener'in telaffuz ediliyor olması, Türkiye'deki var olan mevcut aktörler, siyasi aktörler içerisinde e, bir çıkış yapan, bir şeylere itiraz eden ve belli bir e, destek bulan yegane kişi olmasından kaynaklanıyor. Bunu özellikle vurgulamak lazım. Ama 2019'da yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçiminde Tayyip Erdoğan'a karşı çıkabilecek ve onu yenebilecek potansiyelin bugünkü Meral Akşener'de olduğunu açıkçası sanmıyorum. Çok farklı kesimlerin çok ince çalışılmış destekleriyle ve çok iyi hazırlanılmış söylem ve sloganlarla belki bu ara kapatılabilir ama şu aşamada Meral Akşener başka alternatif pek fazla olmadığı için telaffuz edilen adı fazla telaffuz edilen bir isim. Ee, ama şu haliyle eee Meral Akşener'in etrafında toplanacak olan e, Erdoğan karşıtlarının diyelim ki kazanma e, ihtimalinin belirli durumda hele son referandumda yaşananları da biliyoruz. E, o kadar işlerinin kolay olacağını sanmıyorum. Ee, ama bu aşılmayacak bir şey değil. Zaman çok fazla yok ama eğer çok iyi çalışırlarsa ve ittifaklar ona göre ittifaklar geliştirebilirlerse olabilir. Ama normal şartlarda şu yeni gelen referandumla beraber gelen başkanlık sisteminde Meral Akşener'in başkan adayından ziyade başkan yardımcısı yani belli bir kesimi e, etkileyebilecek bir başkan yardımcısı olma ihtimalinin e, daha e, mümkün olduğunu düşünüyorum. Ama tabii onun başkan yardımcısı olmayı kabul edeceği bir başkan adayı ortada yok. Öyle bir e, hiç şu anda var olan adı geçen isimlerden hiçbirisi zaten bunu karşılamıyor. E, ama bir isim çıkar ve gerçekten de bütün bu Erdoğan karşıtı çevreyi heyecanlandırır ve harekete geçirirse ve bu isim Meral Akşener'in de itiraz etmeyeceği bir isim olursa Meral Akşener öyle bir ismin yanında pekala çok aktif bir şekilde orta ve uzun vadeli yönelik bir siyaset yapabilir. Ama şu haliyle onun Cumhurbaşkanı adayı, daha doğrusu başkan adayı olduğu bir Geçim kampanyasının Tayyip Erdoğan'ı, şu günkü veriler ışığında söyleyecek olursak, Tayyip Erdoğan'ı çok fazla zorlayacağını kişisel olarak düşünmüyorum. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler diliyorum ve iyi bayramlar diliyorum. Bayramdan sonra görüşmek üzere, hoşçakalın.